Merhaba arkadaşlar, Mutfağın Ressamı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumuşacık, pamuk gibi bir kek yapalım. Bu güzel kek için malzemelerimiz 4 yumurta, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 tam ve 1 çeyrek su bardağı şeker, 1 su bardağı sıcak su, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 1 çay kaşığı karbonat, 1 tatlı kaşığı limon suyu, 3 su bardağı un, 1,5 yemek kaşığı kakao ve 2 yemek kaşığı su. Şimdi kekimizi yapmaya geçelim. Öncelikle yumurtayı çırpma kabına alalım. Mikserle biraz çırptıktan sonra şekeri üzerine ilave edelim ve tekrar rengi açılana kadar çırpalım. Üzerine sıvı yağ ve sıcak suyu koyup karışmasını sağlayalım. Ayrı bir kapta unun üzerine kabartma tozunu ve vanilya ilave edelim. Bu karışımı da eleyerek kek harcına dökelim. Karbonatın üzerine limon suyunu koyup kek harcının içine ekleyelim. Eklediğimiz tüm malzemeler karışana kadar hafifçe çırpalım. Şimdi kek kalıbımızı margarinle yağlayalım ve harcın 4'te 3'ünü kek kalıbına dökelim. Kalan harcımızı kakao ve suyu koyup karıştıralım.
Kakaolu karışımı kek kalıbındaki harcın üzerine dökelim. Çatalla hafifçe çevirerek kakaolu kek harcının sade kek harcı ile biraz karışmasını sağlayalım. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında 45-50 dakika kadar kontrollü olarak pişirelim. Evet, kekimiz pişti. Kalıbım çok güzel gerçekten ve hiç yapışma olmuyor. İlk sıcaklığı çıkınca kekimizi kalıptan çıkarabiliriz. Çok güzel, yumuşacık bir kek oldu. Siz de mutlaka evde deneyin. Herkese afiyet olsun. Sevgiyle kalın. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim.